Ne oldu lan?
Sıkış.
Revo plug da girmiş.
Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Revo Pak 3'te ne var? Ne yapıyorsunuz lan siz? Ha siz koğuşta mısınız hala? Beyler bir şeye para harcamış mıydınız?
İkinci level
Bir şeye para harcamış mıydınız?
Ne yapacağız? Doktor doktor baksın.
Ne oldu yoldaş? Bu ne?
Ya s**kim fermuarı sıkış.
O ne?
Çıkmıyor.
Bundan bir şey olmaz. Vuralım bunu.
Ya da.